İfritlerle dolu bir yerdesiniz ve iki seçeneğiniz var. Bir yolda cin kabileleri, bir yolda da Nurdi. Hangisini seçerdiniz? Ben size söyleyeyim. Baby, cin kabilesi sadece aklını alır. Nurdi ise paranı ve aklını.
İblisleri çek Nurdi on the way. Asıl illet geliyor, kaçın baby. Cinler şok, Nurdi kim ne? İblisten korkmayınız, asıl illet ablanız.
Okey tamam, bu, bu şarkı çok saçma ve iblise tek diss atan gerizekalı olabilirim. Rica etsem ben çarpılmadan videoyu beğenebilirim. Şimdi sizin dediğinize göre bu oyun çok korkunçmuş ve bir gün aniden bütün okuldaki küçük çocuklar kaybolmuş. Okul çok korkunç. Şey, yani çocukların kaçırılması çok korkunç. Yalan söyleyemeyeceğim. Kaçırılmaktan değil, okuldan korkuyorum. Konu Robert Chen, yaş on sekiz, kayıp kişi. Aşağıdaki görüntüler Robert Chen'in kişisel kamerasından çekildi. Demek okul burası. Ew. Aa, bu araba bana bir yerden tanıdık geliyor ama.
İyi akşamlar delikanlı. Ay hoştu lan kodumunun.
Hı. E girelim bakalım şu okula. Tuğlayı kırmam gerekiyor. Umarım beni kimse duymaz. Okay. Uh. <laughs>
Let's go.
Hmm.
Wait.
Ay gerizekalı.
Bekle, neredeyim?
E benim nikahındasın. Okul görmüyor musun? Hı? E bu kırılmıyor. Hmm. Aslında bu korku oyunu olur diye ışıkları kapalı bekliyordum doğrusu. Hmm, oh. Ha? Kız sen Allah'a mı küfrettin, bu tip ne? <laughs> Tövbe estağfurullah. Kız kalk. Arkadaşların ölmüş. Yerlerini biliyor musun? Tipini sıçtı mı velet? Oh, oh, tek nemlendiriciye ihtiyacın var. Oo, bok kokuyorsun. O plastik sıska kıçını çakmakla eritip odama mum yapmadan önce bana bir ipucu versen iyi olur beni. <laughs> Düşündüm de nemlendiricim sende kalabilir küçük ucube. Beni buradan çıkarın. Ha? Nerede bu gerizekalı kaçırılan veletler? Sanırım o ucubeden kurtuldum. Piu. Aa! Sen de mi buradaydın? Tipini, canını sevdim. <laughs> Aa! Gel bakayım buraya sen. Gel gel. Yanaş. Gel gel gel.
Enes Batur, YouTube budur.
Merhaba canım. Merhaba canım. Para verir misin bize? Para ver bize.
Bakalım kapılardan da geçebiliyor musun? Oo. Ah! <laughs> Bu gerçekten korkunç. Tamam, kapılardan geçemiyoruz. Sana bir sürprizim var. <laughs> Buna da gül küçük piç. Sana demiştim, buradaki tek tehlike benim. Uh. Sanırım asansörü buldum. Oh. Tamam. Su veleti biraz daha at. Oh! Ah! Ah! Ah!
Cahide Hanım.
Anan.
Ananı. Çabuk çabuk çabuk. Kraliçe olmak çok zor. İkinci leveldesin. Metanetini koru Nurdi. Ha? İçeride birisine hoş olmayan şeyler yapıyorlar sanırım. Bu ne ruhsuz bir kütüphane. Yengemin cinsel hayatı daha renklidir.
Kahretsin. Kitapları buraya getirin. Uh, sanırım kitap bulmamız gerekiyor.
Ben kitap pek okumadım. E, yalnız e, AK Parti e, çok süper.
Dört tane kitabı bulup geri getireceğiz. Tamamdır. Oo. İşte bu. Ah! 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 Yakalamayana öpücük yok. Cırlak ucube. Ah! Uh! O sersemi atlattım. Nerede bu gerizekalı kitaplar? Sesleri geliyor. İşte bu. Çalış Nurdi şansı. Aha sonuncusuydu. Ah! Ah! Cin düğününde akrabalarına benden kucak dolusu osuruk yolla. Ablan alışverişi tamamladı ucube. <laughs> Görüşürüz. Gitmeden önce sana bir kitap tavsiyesi. Sait Faik Anası Yanık. <laughs> Bana karşı kaybetmeye alışsanız iyi olur. İblisler öteki dünyaya, kötü kızlar her yere gider zırtlav. Hmm. Evet şekerim. Sonraki seviyeye alalım lütfen. Ay, Allah belanızı versin. Bu ne kız? Tuvalet mi bu? Kız hani? Ne canavar var ne bir şey. Oo, asansör işte burada. Hmm. Bu tahtanın yükselmesi gerekiyor. Hmm, belki su seviyesini yükseltmenin bir yolu vardır. Sen kes lan verimsiz. Bir saati bir halta yaradığın yok. O kabarık kulaklı sırlık sıska kıçımın peşindeyken neredeydin? Düşündüm de bizim adam haklıymış. Şu suyu yükseltelim. Fenerimin şarjı bitmek üzere. Aaaa! Arriva, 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 arriva! Hadi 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 Allah'ın cezası seni açılsana.
Seni cılız oru. O sivrisinek kılıklı vitaminsiz çırpıntı aklımı alıyordu. Sesleri geliyor. Vanayı buldum. Seni keltoş çubuk kraker bacaklı twink. Bakalım o kürdan bacaklarıyla suda da yüzebiliyor musun? Koş Nurdi, bu senin itibarın için kızım. Huh. Huh. İşte yolu buldum. Aa! Hayır! Çabuk ol. Huh. Tanrım, bu stres bana fazla. Ama nasılız? Az önce sıska popoyu yedik. <laughs> Kudur vitaminsiz piç. Vay canına! Şu son seviyenin güzelliğe bakın. Şimdi buraya çıkış yazmışlar. Ben bu seviyeyi TikTok'ta gördüm. O buharlar kıçımızı pişiriyor. Yemezler. Biraz araştırma yapacağım. Burası hayvan gibi. Aa, tabii ya, karanlık. Çok yaratıcı. Aa, ödüm patlıyor. Aa, tanrım, burası kocaman ve karma karışık. Beynimdeki bütün hücreler Enes Batur diye bağırmaya ba... İşte bu. Bana bunlarla gezdirtti o. Hmm. Bakalım oyun sonuna hangi ağzı yüzü yamulmuş cini koydunuz? Ha? Halüsinasyon mu görüyorum yoksa o sılık bana senin kanalını bulacağım mı diyor? Google'a yazınca çıkıyor zaten tek hücreli ami. Period. Şimdi bu tuşla kapıyı açtım ama o buharlardan nasıl geçeceğim? Hmm. Bunun içine bir şey koyabiliyor muyuz? Bakalım neymiş? Tamam, buharlardan gaz maskesiyle geçiyormuşuz. Gördün mü? Birileri senin aksine Google'lamayı biliyor. Stupid bitch.
Oh. Bu da ne? Ah, tamam. Ördekler oynuyor mu? Hadi gidelim. Çıkış ne taraftandı? Go. <laughs> Arkada bana geliyor gibi hissediyorum.
Bitti mi denize dalışlar, fayda etmez artık o bakışlar.
Kim bir oyuna böyle bir sıfat koymanın iyi fikir olduğunu düşündüyse, senin ben ana... Şimdi yapacağım tek şey bu oyunu bitirip o ucube oyununu gülerek kahkaha atarak alt ettim diye seninle alay etmek olacak. Videonun sonunda da sana Instagram'dan küçük bir merhaba diyeceğim oyunun yapımcısı. Gel bakayım lan sen buraya. Oh. Ew. Tüm girdiği suya hayatta girmem. İstanbul'un fethinden beri banyo yapmıyor. Sessiz ol Nurdi. Bu iş sende kızım. Oh. Ha? Ha? Oh. Oh. Ya şimdi ya hiç aşkolar. Bitti mi denize dalışlar fayda etmez artık o bakışlar. Hadi. Oyunu bitirdiniz. Oynadığınız için teşekkürler. Geldiniz mi? Size korkmayın demiştim. Sen hala mısın sen? Şimdi bir şey defol git buradan.